Tamamen budur yani. İnsan kaynağı problemi o günün halledilmesi işidir. Saat gece siz 12-1'e kadar psikolojik işi tutabiliyorsanız problem az olur. Tutamazsanız problem çok demektir yani. Şimdi birileri de geldi dedi ki HDP, MHP, CHP şöyle yapalım, beraber sandıkların onun olduğu yerde bunu yapalım, bunun olduğu yerde bunu yapalım. Dedim ki bakın HDP Doğu ve Güneydoğu'daki sandıklara sahip çıkabilir. Kabul ediyorum. Tamam. Ama o sandıkları Ankara'ya taşıyamaz. İstediği kadar herkesle her şeyine iddiaya girerim. Taşıyamaz. Taşıyamaz yani. Onları karşılaştıramaz. Böyle bir refleksi bugüne kadar zaten olmadı. Buna hazırlıklı bir yapısı da yok. Çünkü 3 ay önce daha karar verdiler parti olarak gireceklerine zaten. Yani öyle bir toplum düşünün ki yani insanlara siz diyorsunuz ki mezurayla oy attırdılar. Gerçekten çok büyük başarıdır. Bak bunu tarihsel bir başarıdır. Bak ben gerçek söylüyorum. Yani Türkiye böyle bir ülke işte yani hani efendim parmak boyama ilkel diyorsun. Ama ya okuma yazması olmayan bir sürü insanın olduğu yerde bunu başarmak değerli bir şeydir. Çok önemli bir şeydir. Ama aynı insanların çevresindekilere de fotoğraf çek diyorsun. Ya mesaj atma noktasında çok ciddi problem olduğunu ben biliyorum yani. Ayrıca şöyle bir şey oldu. Mesela millet SMS'lerden atıyor diyor bilmem ne. Pratik çözümlerin hepsini ben size söyleyeyim. Aynı gün yaşanmış bütün hikayelerin hepsini simüle ettim ben. Bunları her 5 dakikaya böyle yaptık yani. Seçim gecesini her 5 dakikada ne olmuşa döndürdük yani. Tam 173 tane dilim çıktı buradan. 173 dilim diyor ki mesela SMS'ten attıklarında Avea'nın altyapısı çöktü. Vodafone kuyrukta dünya kadar 12.000 mesajı tuttu orada. Gelen habire üstüne bekliyor, kuyruktan gelmiyor yani. Altyapılar hani buna izin vermiyor bazı şeyler. Bunun gibi binlerce şey anlatabilirim yani. Ve bunları çözebilirsiniz, problem yok. Ama en önemli konu sandığın başındaki insan kaynağını hallediyorsanız çoğu şeyi çözersiniz. Burada hani bir şey yok. Ama şimdi sandığın güvenliği seçimin güvenliğine eşit demek doğru değil. O ayrı bir şey. Bu doğru değil. Çünkü onun öncesinde yapılmış olan seçim güvenliğine darbe vuracak bir sürü olay var. Ya ben şöyle bir şey gördüm. Hani bunu iddia etmem belki hani belki abes olabilir. Bunu YSK'da da anlattım. Ben gördüm, gözlerimden gördüm yani. 2 TC kimlik numarasında aynı fotoğraf olan adamı gördüm yani ben. Gördüm ha, bu genellemek doğru olmayabilir bunu. Ha bu bir hata oldu bilmem ne oldu diyebilirsiniz. Ama ben bunu gördükten sonra bir dakika diyorum ya. Bir dakika bu ölüler meselesini bir konuşayım dedim mesela. Yani bir konuşalım yani hani burada bir şey mi var yani? Çünkü olağan şüpheli konu çok. O kadar çok konu ki şüpheli. Bunu bile kendinize dert ediniyorsunuz mesela. TÜİK verilerine bakıyorum. YSK verilerine, Mecliste gelen veriler arasında çok ciddi farklar var.
18-24 aralığında hiçbir yerde birbirini tutan veri yok neredeyse. Ya nasıl oluyor bunlar diyorsun mesela. Hala şu anda Emrah Bey biraz önce söyledi. Hala sandıklarda bir sanal sandıkları oluşturup onlar gerçeklerini gönderdiğinde işte 194 binden 170 bine indi. Hala orada oynama var, olma ihtimali varsa seçime zaten şurada kalmış 50-55-60 gün bir süre kalmış. 55 güne yakın bir süre var şu anda. Ya ben bana bunu tekrar değiştirirsen, ben bunu tekrar örgütüme geri döneceğim. Bütün örgütü kaydırırsan hepsine bir daha ulaşıp bir daha anlatmam gerekecek neresi olduğunu. Bu çok kolay bir iş gibi gözüküyor ama değil. Değil yani gerçekten de. Bu kadar insana ulaşıp tekrar yeniden eğit, yani başka, ya senin sandık numaran değişti demek bile kolay olmuyor şu anda. Şimdi şöyle olur, kabul ediyorum yani 40 bin arkadaşın seçilmiş kişilerden oluşuyor. Siyasi partiler kanunu o seçilmiş kişileri siyasi parti kartının içerisine dahil edebilme olasılığı olsa başka bir şey konuşuruz. Ama şöyle bir şey var. Ben o adamı, kutucuktaki adamları ben seçmiyorum. Siyasi partiler kanununa göre yapılan seçimler oluyor. İşte herkesin bildiği bizim işte mahallelerde başlayan işte üyelerimiz mahalle temsilcilerini, mahalle temsilcileri delegeleri, delegeler ilçeyi, ilçe ili, il kongreleri belirleyen büyük kurultaya getiren bir hikayeyi siyasi partiler kanunu tanımlıyor. Yani bu adam evini yönetir mi, bir şey biliyor mu? Bu benim hani ona bakarak <laughs> seçtiğim bir şey değil zaten. Yani öyle bir şey ben seçmiyorum ki zaten. Yani bir ilçe başkanı mail atmayı bilmiyor olabilir. Bu ben onu mecburen tedbir almak zorundayım. Ben bunu 10-15 tane bölge toplantısında şunu anlattım. Bu gerçeği bilen bir adam olarak söylüyorum. Lütfen bunu sıkıntı yapmayın. Kendinize bir eksik olarak kabul etmeyin. Yapacağınız başka bir şey yok çünkü. Eksik olarak kabul etmeyin. Gönüller esasına dayalı konularda bu konuyu bilen arkadaşlarımızı oraya yerleştirmek için sakın bunu örgüte bir sıkıntı olarak söylemeyin. Söylerseniz başımız zaten direkt belaya girer. Gönüllerden, bizde 280 bin gönüllü, sen de bilirsin ki vardı daha öncesinden diyelim. Taradık hepsini, ettik. Gönüllerden bir kısmını arkadaşlarımızın yanına adapte etmeye çalıştık. Müthiş başarılı olamadık, o ayrı bir konu ama yani ama ne kadar edebilsek, yani mesela şu anda 70 bine yakın gönüllüyü işte burada tespit ettiğimiz, mail atmakta zorlanan, mesaj atmakta zorlanan insanların yarına gönderdik. 70 bine yakın. Tabii bu seçim günü ne kadar gider, orada ne kadar oturur, bilgisayarları kaça kadar orada durur, o ayrı bir mesele artık. Hani o farklı bir mesele ama bunu da tampon yapmaya çalışıyoruz bir yerinden baktığınızda. Şimdi hem siz oy ve ötesi olarak söyleyeyim, hem de tüm girişimlerin hepsi çok değerli ama çok gerçekten değerli. Yani burada herhangi bir şey görmüyorum. Problem zaten hepimizin sorun yaşadığı yerlerden <laughs> kaynaklanıyor zaten. Yani hepimizin ortak sorun yaşadığı yerlerden kaynaklanıyor. Zaten Yalova'da ben LDP'den arkadaşlar geldiler. Bizimkiler dövüyorlardı da ben zorla onların elinden aldım onu.
Herkes olağan şüpheli olduğu için aldım. Bir hanımefendi vardı mesela. Kadınlar dövüyor bu sefer de yani öyle olunca. Çünkü herkes sıyırmış yani. Hani sıyırmış bir durumda AKP mi gönderiyor bunu falan böyle. Herkes bir paranoya durumunda falan. Öyle ama yani. Çünkü şöyle şeyler de yaşandığını herkes biliyor. Mesela sabah geliyor sandık başına adam diyor ki senin sandığın burası değil. Nasıl yani? Sandık başına gittiği gün diyor ki işte seninki atıyorum mesela buradan bir saat uzaklıkta otobüsten ya da yarım saat uzaklıkta otobüste gidecek bir şey deyip adamı gönderdiğini düşünün mesela. Bu yaşandığı için söylüyorum böyle şeyler. Çok mu yaşandı, az mı tartışılır da. Adam gittikten sonra gelen, öyle mi? Gelenin kim olduğu noktasında kimsenin bir bilgisi yok. Birine, benim partim açısından söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi kartı verilmişse adam diyor ki ben CHP'nin temsilcisi olarak buradayım diyor. Bunları görmüş bir örgüt herkesi kendine göre olağan şüpheli kabul ediyor. Ama sonuçta sorun devlet dediğiniz mekanizmayla aslında yaşanan güven problemidir. Yani tüm kurumlarında bu var, çoğu kurumda da var. Çok da yaşıyoruz bunu. Bugün MİT'te de yaşıyoruz, TİB'de de yaşıyoruz, BTK'da veya bir sürü kurumlarında yaşıyoruz. En büyük problem budur. Ama biz de hani bunlara tedbir alarak en azından en aza nasıl indiririz ona bakmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Yani bu belki siz yokken zaten konuşuldu. Siz yokken konuşuldu bu konu zaten. Önemli olan sandığın başındaki o tutanağa sahip olduktan sonraki yapılacak itirazdır zaten. Ona o arkadaşlarımız belki engel olmuşlar ama temelde engel olamadığınızı düşünseniz de o tutanağın doğru adrese geldiği zaman bunun halledeceğini düşünmek en iyi ihtimaldir bizim açımızdan.
Gelip bizi hadi gidin diyene kadar şey yapabiliriz.
Tamam. Ben Cumhuriyet'te çalışıyorum, köşe yazarıyım Cumhuriyet'te ama Cumhuriyet'te 1982'den itibaren çalışıyorum. İzmir'de başladım çalışmaya.
86'larda internetle ilgilenmeye başladım. Çünkü ilk internete açılan yer aslında Ege Üniversitesi'ydi. Oğuz Manas yönetimi vardı o zamanlar ve EARN diye bir bilgisayar ağı vardı. Ve tesadüfen öğretim üyesi arkadaşlarım aracılığıyla bilgisayar kursları almaya başladım. Ve pek çok bilinen dilde program yazmaya başladım. Merak ettim. O dönemde Uğur abiyle de çok iyi bir muhabbetimiz var. Uğur abi haber arşiv programımıza ihtiyacımız var bizim diye. Sürekli diretirdi. Ne yaptın, ne oluyor bu işler diye. Efendim? Uğur Mumcu, Uğur Mumcu, Uğur Mumcu. Dolayısıyla onu da yazdım tabii. Hala o programımı kullanıyorum. Böylece bilişim içine girmiş oldum. Üniversitede 10 yıl boyunca ders verdim. İnternet gazeteciliği, web sayfa tasarımı, ayrıca programcılık konusunda da bazı dersler verdim. Bilişimle ilgim de bu. 20 yıl boyunca da Cumhuriyet'in haber müdürlüğünü yaptım. Daha yeni ayrıldım haber müdürlüğünden, yazarlığa geçtim ve Cumhuriyet Vakfı'na geçtim.
Haber müdürlüğünden çok önce programcı olarak başladı.
Burada çok... Şimdi teknolojiyi bütün bu süreç boyunca iyi takip ettim. İnterneti de takip ettim. Bütün bu vardığımız noktada benim gördüğüm şey çok doğru tespitler yapıldı. Sorun, insanları motive etme sorunu ve sandık başlarında siyasi partilerin var olma sorunu. Ayhan Bey ne dedi konuşması sırasında? Bütün sistemi anlattı. Bir sistem var ortada. Bu sistem çok iyi oluşturmuş bir sistem. Ama hep söylediği bir cümle var. Ben 5 kez duydum. Siyasi partiler sahip çıkarsa, siyasi partiler sahip çıkarsa, çıkamıyorlar. Gördüğümüz bu. Şimdi 80'lerden itibaren ben önceleri muhabir olarak, sonrasında da yönetici olarak, istihbarat şefi olarak ve haber müdürü olarak sürekli muhabir gönderiyor sandık başlarına. Ve soruyoruz tabii ki. Siyasi parti temsilcileri, tabii özellikle CHP'yi soruyoruz tabii. <laughs> CHP'ler orada mıydı diye. Ama bütün partileri soruyoruz. Var mıydı sandık başında insanlar? Nasıl durum? Hakimler mi meseleye? Ve o süreç boyunca bir zayıflık hissetmeye başladık biz zaten, görüyorduk bunu. Ve partilerle de konuşuyorduk. Burada sorun var bakın. Mesela şu sandıklarda yoksunuz. Sonra oy ve ötesi ortaya çıktı. Daha doğrusu Gezi bizi etkiledi. Gezi'de öyle bir gençlik ortaya çıktı ki bu insanlar teknolojiyi çok iyi kullanıyorlar. Harika bir espri yeteneğine sahipler. Ve Twitter patladı. O zamana kadar ben Twitter diye gazeteci arkadaşlara anlatıyorum. Gazetede haber sistemini acaba Twitter'la nasıl birleştirebilirimin arayışı içerisindeyim. Çünkü Twitter çok hızlı. Bizim muhabir olaya gidiyor. Haberi bize geçinceye kadar çok zaman kaybediyoruz. Bir. İki, canlı yayına ihtiyacımız oluyor bazı anlarda. Yani olay yerinden bize tweet atmaya başla. Ki biz bunu portala koyalım, canlı izleyebilelim. Aynı zamanda da onları merkezdeki adam toplasın, haber haline getirsin, baskı saatine haberini yetiştirsin.
Ve bu geliş, ondan sonra oy ve ötesi ortaya çıktı. Ve burada gördük ki bu gençler hakikaten çok iyi iş çıkarıyorlar. Çabalıyorlar. Şimdi teknolojiyle ilgili bana sorarsanız bir sorun yok. Ha, SETSİS'le ilgili sorun var. SETSİS'le ilgili sorun var. Nedir sorun? Çok basit bir şey bu. Türkiye'de bir güven sorunu var. Dile getirdi. Hakikaten var ama ve ciddi şekilde var. Ve çok somut bir gerçektir ki bilgisayar sistemleri her zaman müdahaleye açıktır. Yani bana bu sisteme hacker giremez, bu sisteme müdahale edilemez dediğiniz zaman ben hafif gülümsüyorum orada. Yok böyle bir şey. Yani risk her zaman vardır. Hatta çip düzeyinde dahi vardır. Yani sadece DDoS atakları ya da ortadaki adam yöntemlerinin öte yöntemler de var. Ve bunlarla da haberlerini de okuyoruz zaten. Yani <laughs> inanılmaz yöntemler var. Dolayısıyla daima burada bir müdahale söz konusu olabilir diye düşüneceksiniz. Burada yapılacak şey aslında gayet basit. Niye yapılmıyor onu da anlamıyorum ayrıca. Üçüncü bir bağımsız kuruluşa kaynak kodları açıklanır. Kuruluş inceler, raporunu verir, kamuoyunda da bir rahatlama yaşanır. Fakat bu da yetmez. Belli sürelerle bunun denetlenmesi lazım. Aynı ekip. Yani Türkiye'deki bilişimcilerin seçeceği bir ekip, uzman heyet belli sürelerle gider bu sistemi yerinde de inceler tabii aynı zamanda. Yani işletim sistemi nasıl çalışıyor vesaire. Manipüle edilebiliyor mu mesela datalar, edilemiyor mu? Denetlenir bunlar ve bu sorun gayet basit bir şekilde çözülür. Ama buradaki temel sorun bana sorarsanız teknoloji değil. İnsan. Bu örgütlerin sağlanması lazım. Şimdi karşımıza ne geliyor onu söyleyeyim. Ben eminim ki bu seçimde mesela Twitter yeniden gündeme gelecek. Yani insanlar şunu yapacaklar. İnsanlar bir şey yapmak istiyor. Diyelim ki oy ve ötesine katılamadılar. Ama ya kardeşim ben de bir şey yapmak dürtüsü var ya insanın içinde, Gezi'de olduğu gibi. Gidecekler, sandığın yakınına asılmış o tutanakların fotoğrafını çekip Twitter'a koyacaklar. Olacak bu, bakın göreceksiniz. Hatta belki de mesaj atacaklar. Şimdi bunlar ne işe yarar derseniz bunlar da boş eylemler değil. Şimdi buraya gelmezden önce bu Twitter programcılığıyla ilgili ben o konuda çok uzman değilim. Twitter'ın bir API'si vardır. Twitter, bu API ile Twitter için yazılım yazarsınız. Benim merak ettiğim şey şuydu. Ben şimdi bir hashtag kullansam. İstanbul Beyoğlu, İstanbul'un ilçelerinden bahsediyorum. Desem ki sandık numarası şu, AKP bu, MHP şu, CHP bu. Böyle bir tweet atsam. Merkezde oturan bir adam Türkiye geneli bu mantıkla ve hashtag'le atılmış tweetlerdeki rakamları hızla toplayabilir mi? Çocuklar dediler ki çok rahat. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta daha ötesini yaparız dediler. Dinleyebiliriz bile. Yani buraya, bu hashtag'e mesaj geldi mi gelmedi mi onu bile dinleyebiliriz.
Fakat bütün bu teknolojilerdeki sıkıntı ne? Eğitilmiş adama ihtiyaç var. Yani bu işi kotarabilecek insana, mesaj atmayı bilen, Twitter kullanmayı bilen, hashtag denilen şeyin ne olduğunu bilen, çünkü o çok önemli bir şeydir. Yani Twitter kitlelerin manipülasyonu konusunda ciddi olanaklar sağlıyor. Özellikle bu hashtag meselesiyle ilgili. Bayağı grupları yönetebiliyorsunuz. Yönlendirebiliyorsunuz. Ve şimdi mesela yeni bir uygulama çıktı. Bakın seçimlerde onu da göreceğiz. Periskop çıktı şimdi biliyorsunuz. Twitter'ın periskopu da şu. Şimdi burada YouTube'da kayıt alınıyor. YouTube'da yayın yapacağız deniyor ya. Ben şu anda cep telefonumu çıkarıp internet bağlantısı ne yazık ki yok olsaydı gösterirdim. Twitter'ın yeni bir yazılımı anlı canlı yayın yapıyor. Yani canlı yayın dediğimiz canlı yayın makinesi, işte aletler, kameralar falan var ya, onlara gerek kalmıyor. Dolayısıyla bu teknolojilerle her bir bireyin kendisi bir gazeteciye dönüşüyor. Bizim ulaşamadığımız yerlere insanlar ulaşabiliyorlar ve bunu da göreceksiniz. Biz testini yapmaya başladık zaten bu canlı yayın meselesinin ne ölçüde etkili diye. Gerçekten çok kolay. İki tuşa basıyorsunuz ve anında canlı yayındasınız. Şimdi geçmiş seçimlere ilişkin YouTube'da görüntüler var. Aradığınız zaman bulaşabiliyorsunuz. Yanlış oy kullanılmış, sandık görevlisi bir şeyler yapmış orada, damgalarda problem var, insanlar tartışıyorlar. Bu seçimde buna benzer olayları daha yoğun olarak göreceğiz muhtemelen. Çünkü insanlar artık daha duyarlılar, güvensizler. Twitter'ı, Facebook'u ve sosyal medyayı çok güçlü bir şekilde kullanacaklar. Ve biz de gazeteci olarak oraya özel önem vermeye başladık. Şimdi biz geçmişte öyle çalışmazdık. Biz daima güvenilir haber kaynağına yönelmek isteriz. Yani bildiğimiz bir adam olay yerinde bize bilgi geçsin ki biz o bilgiye güvenelim haber yaparken. Fakat şimdi şöyle çalışmaya başladık. Twitter gibi bir yapıda inanılmaz miktarda bilgi aktığı için artık acaba biz bu bilgiler arasında neyin doğru olduğunu check edebilir miyiz? Yani aynı konu 7-8 kişi tarafından farklı alanlarda gündeme getiriyorsa bu bir anlam ifade edebilir mi diye düşünmeye başladık. Ve Twitter ve Facebook izliyoruz şu anda. Yani acaba orada bir haber var mı? Mesela bu seçimde izleyeceğiz. Çöpe atılmış oylar var mı? Yakılmışlar var mı? Sandık kurulunda tartışmalar var mı? Dolayısıyla bütün bu gelişmeler bana sorarsanız yavaş yavaş bu sandık oyunlarını, sandık hilelerini belli ölçüde etkileyecektir, azaltacaktır diye düşünüyorum. Ama insanları motive etmek şart. Yani siyasi partilerin biraz daha yüklenmesi, belki bu kitle örgütleriyle bir işbirliği nasıl yapılabilir bunun üzerine düşünmesi, belki de veri alışverişi yapması aynı zamanda buna benzer yöntemler geliştirmek gerekiyor. Çünkü sandığa hakim değilseniz her tür oyun mümkün. Yani o sandık sonuçlarını bizzat alamıyorsanız yapamazsınız yani. Sisteme hakim olamazsınız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Soru olursa soruları cevaplandırayım. Saat 6.
Burada asıl Örgütlü toplum, örgütsüz topluma gelip dayanıyor.
Elbette öyle ve var olan teknoloji artık bizi bu konuda çok ciddi avantajlar sağlıyor. Eskisi gibi değiliz yani. Herhangi bir köyde deprem döneminde haber müdürüyüm ben. Bütün bağlantımız kesildi. Telefon dahi konuşamıyoruz. Telefon açamıyoruz. O zamanlar ICQ vardı şeyde, bilgisayarda. ICQ ile ben gazete çıkardım. ICQ ile gazete çıkardım. Ankara ile konuşamıyorum. Neyse ki onlara o dersi vermiştim daha önce arkadaşlar. ICQ diye bir şey var. Bakın böyle kullanacaksınız. İşte haber sorumlusu, şefler mecbursunuz. ICQ'ya bağlanacaksınız kuralı vardı. Kurtardı bizi yani deprem döneminde.
Hakan Bey, sadece oy için hatırlamayalım yani bu teknoloji var niye kullanmıyoruz diyoruz ya.
Evet.
Niye partilerin il başkanları, ilçe başkanları, genel başkanları, milletvekili adayları niye bu teknolojiden yararlanarak değil, bizzat içinde niye kullanılmasın? İşte elektronik parti onun için var, lütfen bir araştırın. Tamam mı? <laughs>
Bu arada çok özür diliyorum. Bir şeyi araya sıkıştırarak söyleyeyim. Yani araştırmalar gösteriyor ki Türkiye'de her yıl 15 milyon telefon değiştiriliyor ve bunların artık %70'i smart, akıllı telefon. Ama bakın bu verdiğim veri çok aslında önemli bir veriydi. Gerçekten de bu telefonları aklını kullananlar %3,5. Yani şimdi bu kadar telefon hani değişimi ihtiyacının neden kaynaklandığını bir düşünmek lazım yani. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden bir sığ hikaye bizde var. Çok özür diliyorum sizden, lafınızı kestim.